Aa, bunlar giyilmemiş mi?
Evet, senin olabilir istiyorsan.
Yok olmasın, ben giyemem ki.
Gerçekten giyemezsin.
Normal hayatımda çok sıradan sağ.
Ya ben de giymedim onu öyle.
Çok şirin.
Hani bunu gelin olunca altına giyiyorlar ya.
Ha, o zaman giyerim.
<laughs>
Oynarken değil mi? Jottur jottur jottur.
Kesinlikle.
Allah'tan e, müstakbel damat da boyuma yakın.
<laughs>
Sevindim ona da. <laughs> Tatam. My goodness. İşte bir de gözlük tabii.
E, O zaman şu pardösüyü giymen lazım senin.
Kendimi bir Fransız hissettim. Je suis pas.
Güzel oldu.
Comment ça va?
Babuşlarına da uydu.
Comment allez-vous? Très très bien. Mon amour. Je suis pas.
Acaba şapkanı değiştirse miydik şeker?
Bien. Santé. Kokoşluksa sana sonuna kadar kokoşluk. Al. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner.
Güzel oldu.
Je veux seulement oublier, et puis je fume.
Evrim Fransız etkisinden kurtuluyor ve Bahar Öztan'ın gardırobundaki keşfimiz devam ediyor.
Oo, biraz fresh.
Burası şey. Yani evet, her renk bulabilirsin burada.
Daha bir günlük yazlık gibi değil mi?
Böyle renkler. Ya evet evet.
Oo, güzelmiş. Yok yok tamam.
Filan fıstık öyle bir şeyler.
Ay şu çok güzel.
Bak etiketi duruyor, onu hemen sana verebilirim gerçekten.
Hayır, utanırım lütfen.
Çok ciddi. Aa neden mi? Ne demek? O senin, tamam.
Utanırım. Ya.
Anlaşıldı. Evet.
Onun için demedim ama ben.
Bak giymediğim için ama bak onu hiç giymediğim için.
Giyseniz ne olacak? Arkadaşız biz artık.
Ya tamam olsun. <laughs>
Biz arada çok kaynattık da beyler, üzgünüm.
Burada da böyle hani günlük şey ceketlerim filan fıstık.
Bunu da ben işledim demeyin.
Ay bak bunu hayır ben işlemedim ama bunu benim çok sevdiğim bir arkadaşım işledi. Benim bütün kıyafetlerim filan o dikerdi.
Ya sahne zamanı.
Evet, sahne kostümlerimi filan.
Onca kıyafetin arasında bir forma çekiyor Evrim'in dikkatini.
Kim Galatasaraylı?
Onlar. Ben.
Ben de.
Gerçekten mi? Bak adım bile.
Aa, bizim her şeyimiz uyuşuyor. Bahar otuz dört İstanbul. <laughs> Bitti kardeşim.
Yani ya. Ve evet.
Asil insanız biz, farkındaysınız.
Cimbomluyuz, o da güzel oldu.
Şeyimizi kapatalım da reklamımız. Şu daha güzel şöyle.
Tamam ha, bu böyle daha güzel.
Bak Bahar otuz dört abicim, bitti iş.
<laughs> Yani.
otuz dört numaralı Bahar kenarda ısınıyor. otuz dört neredesin, gel buraya. <laughs> Forma numarası otuz dört. Bugün otuz dördü almış. Evet, ne diyorsunuz? Bugün iyi iş çıkarır mı Bahar? Golü atar mı? Topu tutar mı?
Evet.
Pası verir mi? Ha? Özdeyiş? No. Biz ne anlarız futboldan zaten?
Aa.
Offside'ı biliyorsunuzdur ama.
E tabii canım yani.
Onu öğrendik artık. Öğrenmeyen yoktur.
Tabii tabii. Tabii. Yani seyretmeyi seviyoruz işte.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Ne oldu?
Sen Mengütay offside'ı biliyor musun?
Onlar değil mi?
Biraz.
Biraz. Pek ilgisi yok demek ki şeyle.
Nasıl yani? Oğlum sen erkeksin. Ben kadın halimle biliyorum lan. Top oynadın mı hiç hayatında? Küçükken falan. Ara sıra. Bazı bazı.
Mengütay'da futbolla arası çok sıcak olmayan erkeklerden Evrim. Sıkıştırma çocuğu fazla. Bu arada kıyafet odasını tahliye ediyoruz galiba.
Hadi gidelim Bahar'cığım. Gel kayınvalidem gel.
Gidelim canım benim. Gel.
Annem benim.
Evet, annen sana bak bakalım neler yapacak şimdi.
Allah. Gelin oturacak, kaynana çalışacak.
Hmm. Ee, artık böyle hayatım.
Abe kaynana.
O eskiden de kay- şeyler, gelinler yapardı. A- Anneler e, yerdi.
Ben sana yaptırır mıyım kraliçem? Sana hizmetçiler tutarım, uşaklar tutarım.
Ama canım benim.
Söz konusu mutfak olunca Evrim'in yapmaması en iyisi Bahar Hanım. Tabii başka çareler bulabilir kendisi.
Vallahi haklısın.
Mutfak ne güzel.
Evet, gel bakalım.
Ay oyuncak gibi çok tatlı.
Hmm.
Oo çayımız da kaynıyor. Alayım mı bir çay ben?
Kaynıyor. Tabii ki.
Evrim çayını aldı, masaya koyuldu. Bakalım müstakbel kayınvalidesi başka neler yapacak kendisine.
Kısır sever misin?
Ya bayılırım.
Bayılırsın.
Bayılırım.
Ben bir altyapı yaptım kısırla ilgili. Ee, hani e, bizim Hataylıyım ben, yani daha doğrusu İskenderunluyum. Hı hı, benim babam oralı. Ee, içine salça koydum. Domates salçası, biber salçası. Ondan sonra e, bir de bir tane soğan rendeledim ki hani bu birbirine emsin diyerekten. Ee, yapacağım şimdi, göreceksin bakalım. Benim kısırım değişiktir. Çok ünlüdür. Bütün arkadaşlarım çok sever benim kısırımı.
Bahar Öztan meşhur kısırını yoğurmaya başlıyor. Evrim'i soracak olursanız onun da enfes çayla keyfi yerinde.
Ay çay çok güzel. Ne çayı bu?
Güzel mi? İçinde onun e, ne var? Zencefil koyuyorum ben. Bildiğimiz taze zencefil koyuyorum.
Hmm.
Şey koyuyorum. E, karanfil koyuyorum.
Ya işte.
Ondan sonra bir de bir tane bir çubuk tarçın atıyorum. Hem sağlıklı oluyor. Hani kış günlerinde işte gribe her şeye, aynen her şeye boğaza filan.
Ay tabii öksürüğe değil mi? Kış çayı o zaman.
Aynen kış çayı gibi yapıyorum.
Bayıldım. Ben aromalı çay seviyorum. Yani siyah çay aromalı olmalı.
Evet. Hı hı.
Zencefilli çaya daldık, kısır yapımının ne aşamada olduğunu unuttuk. Ama Evrim'in durumu bizden daha vahim. Baksanıza, Bahar Öztan'ın kısır değil çiğ köfte yoğurduğunu zannediyor.
Çiğ köfteye gel.
Şöyle çiğ köfte gibi vereceğim sana. Oh! İyi mi tuzu, acısı?
Tuzu on numara. Acı yok ki.
Değil mi acı?
Biraz atabiliriz.
Tamam, atalım o zaman.
Seviyorsunuz değil mi acı?
Aa, tabii canım, tabii.
Bayılırım.
Biraz o zaman pul atalım içine.
Nasıl gidiyor Bahar Hanım? Oldu gibi mi sanki?
Bence herhalde olmuştur artık.
Oldu oldu. Bence oldu. Görüntüden belli.
Evet. Ne yapacağız şimdi?
Zaten çok da yumuşaması da hoş diyor değil mi?
Şuradan ben bir nar ekşisi alacağım.
Ben alayım.
İçinde maydanoz, nane ve şey var. Hmm, soğan var.
Taze soğan değil mi?
Taze soğan.
Bayılırım.
Evet. En sağlıklı yiyecek aslında ve, ve ben bunun bulgurunu da
Kısırı da sevmeyen yoktur değil mi kadın erkek? Ben sanmıyorum. Sen? Hayret.
seviyor mu?
Bir şey de sevdi.
Sevmiyor muymuş?
Seviyormuş kısır.
Ha, seviyor mu?
Annen yapıyor mu?
Şimdi bir de zeytinyağı isteyeceğim bebiş senden.
Eskiden. Selamlar. Annenin adı ne? Esin Hanım. Çiğ börekleri bekliyorum. Çiğ börek, çiğ börek. <laughs> Bana çiğ börek yapacak annesi.
Öyle mi?
Ben Bodrum'da çiğ börek krizine girdim. Hiçbir şey yemiyorum.
Hmm.
Sadece yediğim sabahları. Yani öğlen daha doğrusu çiğ börekti.
Evet. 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 Bir de zeytinyağı koyalım mı tatlım benim?
Ama hemen.
Getirmiştim. Onu komple çıkart istersen. Ötekini de çıkart.
Şunu mu?
Çünkü bu biraz fazla koyacağız.
Okey.
Dolduracaksın böyle. Doldur, doldur, doldur.
Beni bu ünlüler yaktı. Kiloyu aldıran onlar bence. <laughs>
Böyle yeşillik de istersen alabilirsin hayatımcığım buradan. Nasıl?
Oh.
On numara kaç yıldız olmuş?
On numara yüz beş bin yıldız.
<laughs> Ay süper, yaşasın.
On numara beş yıldız. Valla çok güzel. Peki bunun sırrı ne?
<laughs> İşte bunun sırrı bulguru bile esmer bulgurdan yapıyorum ben.
Onlar ekşileri mi? Hmm.
O da yani her şey nar ekşisi yiyeceğim tabii.
Siz yemiyor musunuz?
Yemez olur muyum? <laughs>
Ay elinize sağlık. Kesenize bereket.
Afiyet olsun hayatım. Afiyet olsun. Hı hı.
Üzerine de çayımı içelim.
Ha, ayran da ikram edebilirdim ya ben sana şeyle.
Salona.
Hı.
Salona geçelim diyor.
Kısırla öyle de güzel olur çünkü.
Salona geçelim mi?
Geçelim tatlım.
Hayatta her şeyin bir karşılığı var Bahar annem.
Hı.